Göğüslerdeki sarkmanın çeşitli sebepleri vardır. En önemli sebep aşırı kilo alıp vermelerdir. Onun dışında hamilelik, emzirme döneminde göğüslerin büyümesi, daha sonra emzirmenin bitişiyle birlikte göğüs dokusunun küçülmesiyle birlikte üstteki derinin buna yeterince adapte olamaması gibi bir durumla birlikte göğüslerde sarkmalar meydana gelir. Göğüslerde sarkmalar çok genç yaşta da karşımıza çıkabilen bir şeydir ve hastalar bize başvurduğunda bu göğüs sarkıklığının derecesine göre yapacağımız işler de değişir. Eğer çok hafif bir sarkıklık söz konusuysa meme proteziyle ve tabii hacmi de küçükse göğsün, meme proteziyle hem o hacmi yerine koyup hem de hafif olan sarkıklığı toparlayabiliyoruz. Genellikle durum bu protezle toparlanabileceğinin çok üstünde olur. Ve o durumlarda fazla olan deriyi çıkartıp meme dokusunu içeride şekillendirerek bir ameliyat yaparız. Bu ameliyatta da yine çeşitli teknikler söz konusu. Bir teknikte sadece kahve, kahverengi meme başının etrafından yapılan bir kesi olabilir. İkinci bir teknikte bu ize dikine bir dikiş izi eklenir. Daha az yapılan bir yöntemde ise ters T, ters T şeklinde bir dikiş izi kalır. Ama dediğim gibi sonuçta hastalar bu dikiş izleri zaman içerisinde solduğu zaman daha dik göğüslere sahip olmuş olurlar.